Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Haftaya çarşamba ve perşembe günü yani on beş ve on altı Aralık'ta dananın kuyruğu kopacak. Piyasalar hop oturup hop kalkacak. Dolar, altın, gümüş ve Bitcoin'de zelzele olacak. Peki ne var bu tarihlerde? on beş Aralık'ta F E D toplantısı kararları var. on altı Aralık'ta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararı var. F E D toplantısı tarihin en kritik toplantısı. Neden mi? Birincisi iki bin yirmi iki yılı faiz ve para projeksiyonu ortaya çıkacak. İkincisi bu projeksiyon tüm piyasaları etkileyecek. Fed'in yüz yirmi milyar dolarlık varlık alımları vardı. Bu varlık alımlarını on beşer milyar dolar azaltıyor hali hazırda. iki bin yirmi iki yılında bunu otuz milyar dolara çıkardığında varlık alımları daha hızlı bitecek ve bu durumda da faizi daha erken artırabilir. Yani iki bin yirmi iki yılının ortasında veya öncesinde F E D faiz artırabilir. İşte bu durum genel anlamda borsalar üzerindeki baskıyı artıracak ve borsalarda önemli düşüşler göreceğiz. Borsalardaki bu önemli düşüşler riskli varlıklardan çıkış anlamına geliyor ki burada kripto paralar tarafında da önemli zararlar söz konusu olacak. Gelelim altın ve gümüşü ve aynı zamanda dolar T L'yi nasıl etkileyecek? Öncelikle altın ve gümüş tarafında ons bazında küçük düşüşler olabilir. Ancak Fed'in hali hazırda yüzde sıfır nokta yirmi beş olan faizi yüzde sıfır nokta elliye çıkarması enflasyon karşısında gerçekten devede kulak kalıyor. Kaldı ki enflasyon yüzde altılı seviyelerin üzerine çıkmış durumda Amerika Birleşik Devletleri'nde. İşte bu durum, yani yüksek enflasyon durumu burada altın ve gümüş tarafında yukarı yönlü hareketi destekleyecek. Altın ve gümüş tarafında kısmi ons bazında kısmi düşüşler olsa da yukarı yönlü hareket devam edecek. Ama Türk lirası konusunda, yani T L dolar konusunda durum biraz farklı. Fed'in varlık alımlarını azaltması ve faiz artırımına erken gitmesi burada arkadaşlar gelişmekte olan ülkelerden önemli bir para çıkışına neden olur ki bu para çıkışı da Türkiye gibi ekonominin kırılgan olduğu ve özellikle Merkez Bankası'nın rezervlerinin eksi otuz milyar dolar seviyesinde olduğu bir konumlamada Türkiye'den önemli bir para çıkışı devam eder ve bu da T L'nin arkadaşlar değer kaybının artmasına neden olur.
Fed tarafında durum böyle. Yani Fed'in faizleri erken arttırması şu anda masada. Bu yönüyle de aslında piyasalar buna yavaş yavaş ısındı. Bir de on altı Aralık tarihinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın para politikası kurulu toplantısı var. Merkez Bankası'nın yapmış olduğu açıklamada önümüzdeki toplantıda, yani on altı Aralık'taki toplantıda bir faiz artırımına gitmeyebiliriz şeklinde de bir açıklama oldu. Ancak kur tarafında burada önemli bir değişim olmadı. Hatta Merkez Bankası geçen hafta kura bir milyar dolar ve üç yüz milyon dolarlık bir müdahale yaptı. Bu müdahalelerde de kurda düşüşler olsa da tekrar kur yukarı yönlü hareketini sürdürdü. Yani Merkez Bankası bu toplantısında bir faiz artırımına gitmeyecek. Bu net. Ve faizleri sabit tutacağı yönünde bir söz de geldi. Ama kurda henüz bir düşüş yok. Ve dolar kurunda on dört üzeri hareket gerçekten çok çok tehlikeli konumda bulunuyor. Merkez Bankası iki bin yirmi iki yılı Ocak ve Şubat aylarında tekrar faiz indirim projeksiyonunu devam ettirirse bu yönüyle arkadaşlar kurda on yedili seviyelere doğru ataklar görebiliriz. Dolar T L açısından önemli bir olgu da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası BOTAŞ'a rekor seviyede döviz sattı. iki bin yirmi bir yılında arkadaşlar önemli bir satış oldu. Daha önce Naci Ağbal döneminde bu satışın durdurulacağı, azaltılacağı yönünde sözler verilmişti. Ancak baktığımızda görüldüğü gibi arkadaşlar Kasım ayında Merkez Bankası BOTAŞ'a iki nokta yirmi iki milyar dolarlık bir satış yapmış durumda. Bu yönüyle Merkez Bankası'nın rezervlerinde erime devam ediyor. Bu durumda Merkez Bankası'nın elini zayıflatıyor. Yine arkadaşlar altında gözler Amerika'daki enflasyon rakamlarında. Enflasyon rakamları bu hafta içerisinde açıklanacak. Enflasyon tekrar yüzde altı ve üzerinde gelirse Fed artık iki bin yirmi iki yılı ortalarından önce dahi faiz artırımına gidebilir. Bu durumda arkadaşlar altın ve gümüşte ve Bitcoin'de önce baskı oluştursa da özellikle altın ve gümüşteki yukarı yönlü hareketin durdurulamayacağı kanısındayım. Şimdi baktığımızda A B D enflasyonu arkadaşlar özellikle on iki sıfır beş iki bin yirmi bir Nisan ayından sonra yüzde dört seviyesine çıktıktan sonra beş, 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 altı şeklinde artıyor. Ve beklenti altı nokta yedi bu Kasım ayı enflasyonu. Açıklanan enflasyon burada beklentinin üzerinde gerçekleşirse gerçekten piyasalarda önemli bir türbülans göreceğiz bu hafta içerisinde. Zaten bu gelen enflasyon rakamları ölçeğinde de Fed on beş Aralık tarihinde önemli bir karar verecek. Bu karar da iki bin yirmi iki yılı projeksiyonu netleşmiş olacak. Şimdi baktığımızda demir cevheri beş haftanın zirvesine tekrar çıktı. Demir önemli bir emtia.
Emtia fiyatlarına bakıyorum. Yıllık bazda arkadaşlar. Bakın yulaf yüzde yüz yirmi dört. Yine Amerikan kahve çekirdeği yüzde yüz on beş. Yani benzin yüzde altmış yedi. Doğalgaz yüzde elli yedi. Emtialarda ciddi şekilde bir artış yaşanırken altında yüzde beş seviyelerinde eksi söz konusu. Platinde yüzde sekiz oranında eksi söz konusu. Gümüşte yüzde on oranında ve paladyumda yüzde yirmi oranında eksi seviyeler söz konusu. Peki ne oluyor da bu kadar fiyatlar yükselirken, bu kadar para basılmışken, doğalgaz, petrol, demir, krom, bakır, çelik yukarı yönlü giderken, bunlardan müthiş muazzam fiyat artışları varken neden altın, gümüş, platin ve paladyum bu şekilde aşağıda seyrediyor? İşte soru arkadaşlar bu. Bunlar dünyadaki birkaç banka ve özellikle emtia borsası olan COMEX'in kontrolünde. Yani kağıt üzerinde bu emtialar kontrol ediliyor. Ve bu kontrol de kağıt üzerinde yapıldığı için arkadaşlar diledikleri kadar satış yapabiliyorlar ve bu şekilde fiyatları tutuyorlar. Evet, merkez bankaları fazla altın alım yapmadı. İşte altın destekli fonlar da bunu gördükleri için altından ve bir miktar vazgeçtiler. Önümüzdeki iki bin yirmi iki yılında üç tane dev risk var. Bir, enflasyon artık yükseliyor, kronik hale geldi. Çiftli rakamlara gelecek Avrupa ülkelerinde ve A B D'de. İkincisi, dünya ekonomisindeki sıkışmışlık artık son haddine geldi. Artık merkez bankaları burada daha fazla parasal genişlemeye gidemeyecekler. Paraları kısacaklar, kısmak zorunda kalacaklar. Piyasada piyasayı para ile manipüle etme, para ile kontrol etme de artık azalacak. Üçüncü olgu ise burada pandeminin etkisi devam ediyor. Pandeminin tekrar kapanmalara neden olması mevcut bu dünya ekonomisinin içinde bulunduğu sıkışık ve kaotik durumu daha da etkileyecek. Yeniden A B D-Çin, A B D-Rusya arasında çatışmalar derinleşebilir. Bu yönüyle de arkadaşlar bu da masada. Özellikle son dönemde Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilime A B D de katılmış durumda. A B D burada Rusya ile sürekli çatışma halinde ve bu çatışmaların küresel anlamda dünyadaki bu mevcut ekonomik krizden dolayı uluslararası yapıda da riskler artacak. İşte bu riskler altını besleyecek, gümüşü besleyecek. Bu yönüyle de iki bin yirmi iki yılı ve iki bin yirmi üç yılı altın ve gümüş yılı olacak. Piyasaları görmek açısından önemli verilerimizden A B D dolar endeksi doksan altı seviyesinin üzerindeki hareketini devam ettiriyor. Korku endeksi otuz altılı seviyelere kadar çıkmıştı. Tekrar bir miktar düşüş söz konusu, yirmi üçlü seviyelere gelmiş.
Yine A B D on yıllık tahvil faizleri de bir kırk üç seviyesinde seyrediyor ve A B D yirmi yıllık hazine bonosu ise arkadaşlar burada yüz elli bir kritik seviyesini aşmıştı ve yukarı yönlü çıkışını sürdürürken burada da bir miktar düşüş söz konusu. Yani genel anlamda piyasalarda aslında gerilim var. Neden? Çünkü V I X endeksi, korku endeksi yirmi seviyesinin üstünde. Burada A B D dolar endeksinin yükselmesi ve A B D on yıllık tahvil faizlerindeki durum altın tarafında bir baskı oluşturuyor ama iki bin yirmi iki yılında artık yüksek enflasyon altın ve gümüşü besleyecek ve altın ve gümüş üzerindeki anlattığım baskı özellikle yatırımcıların fiziki talepleri sonrasında altın ve gümüşte ciddi anlamda patlamalarda görebiliriz. Ve baktığımızda ons altın bin yedi yüz seksen bir dolar seviyesinde, platin dokuz yüz elli dört dolar seviyesinde, ons gümüş yirmi iki nokta kırk bir dolar seviyesinde ve paladyumda arkadaşlar bin sekiz yüz yetmiş bir dolar seviyesinde seyrediyor. Dolar T L on üç seviyesinin üzerine çıktı ve burada çıpalandı. Mevcut ekonomi ve siyasi yönetim doların on dört T L üzerine çıkmasını pek istemiyor. Bunu da şurada gördük. Geçen hafta kura iki tane müdahale oldu. bir milyar dolar ve üç yüz milyon dolar şeklinde. Aynı zamanda kur on dört seviyesine yaklaştıkça yeni burada para arayışları başladı ve Merkez Bankası da arkadaşlar şu söylemde bulundu. Bu toplantıda faizi sabit tutacağız şeklinde bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Kuru durdurmak açısından burada kurun on dört seviyesinin üzerine çıkması pek istenmiyor. Peki on dört seviyesinin üzerine çıkan kur önümüzdeki dönemde bize neyi getirir? Önce on beş doksan dört bölgesi var direnç olarak. Ondan sonra da arkadaşlar on sekiz kırk seviyesi görülüyor. Yani burada ilk etapta on beş doksan dört, sonrasında ise on sekiz kırk seviyesi potada olacak. iki bin yirmi iki yılında elbette Merkez Bankası'nın politikaları bunda etkili olacak ve Fed'in de erken faiz arttırımı burada arkadaşlar doları yukarı yönlü taşıyan en önemli katalizör ve Merkez Bankası'nın artık eski gücü yok. Çünkü burada kasası arkadaşlar eksi otuz milyar dolar seviyesinde net rezerv bazında. Burada Merkez Bankası'nın elindeki tek mermi faizleri yüzde beşin üzerinde arttırmak. Bunun dışında kuru kontrol etmek artık çok çok güç durumda bulunuyor. Yani genel anlamda kur yukarı gidiyor. Evet, ons altında gittikçe sıkışma devam ediyor arkadaşlar. Bu sıkışmanın artık iki bin yirmi iki yılında yukarı yönlü kırılmasını bekliyorum ve ons altında artık bin dokuz yüz yirmi bir seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra sırasıyla iki bin, iki bin iki yüz ve iki bin dört yüz dolarlı seviyeler hedefte olacaktır. iki bin yirmi iki yılında ons altın tarafındaki beklentim iki bin dört yüz dolar seviyesi.
Gram altın ise dolar T L'deki yukarı yönlü artış potansiyeli devam ediyor ve aynı zamanda ons altında da yukarı yönlü artış potansiyeli söz konusu iki bin yirmi iki yılında, yani çift taraflı yukarı yönlü gitme potansiyeli taşıyor ama burada arkadaşlar sekiz yüz seviyesi bir direnç. Yeni alım için burada yedi yüz on üç seviyesi fırsat olarak görülebilir, gelirse çok önemli bir alım fırsatı oluşacaktır. Gram altındaki beklentim ise sırayla bin T L, bin dört yüz altmışlı T L'lere kadar iki bin yirmi iki yılında, hatta bu seviyelerin üzerinde hareketler görebiliriz gram altın tarafında. Ons gümüşte bir yıldır yirmi bir kırk üç dolar ile otuz dolar arasında sarkaç hareketini devam ettiriyor. Burada da bir sıkışma var ons gümüş tarafında. Gördüğünüz gibi haftalık bazda dört haftadır satış baskısı devam ediyor gümüş tarafında ki gümüş sanayide de kullanılan bir emtia, yani bu yönüyle demir, krom, bakır çıkarken gümüşün bu seviyelerde kalması gerçekten manidar ve burada ons gümüş yirmi sekiz dolar seviyesini aştıktan sonra sırasıyla otuz beş ve kırk dolarlı seviyelere gidecek kanısındayım iki bin yirmi iki yılında. Gram gümüşte ise yeni alım için dokuz on yedi seviyesi gelirse önemli bir fırsat konumunda, yukarı yönlü hareketini devam ettireceği kanısındayım. Gram gümüşte ise yıl içerisinde sırasıyla on iki kırk üç, on üç doksan iki ve on beş seviyelerinin üzerinde iki bin yirmi iki yılında bir yükseliş bekliyorum. Bu yönüyle altınımıza ve gümüşümüze sahip çıkalım. Arkadaşlar sonuç olarak önümüzdeki hafta gerçekten piyasalar açısından önemli kırılımların yaşanacağı bir hafta olacak. Ve buradaki kararlar iki bin yirmi iki yılı projeksiyonu üzerinde etkili olacak. Evet, sizler de soru, görüş, istek ve önerilerinizi yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, dostlarınızla paylaşmayı, kanalımıza henüz abone değilseniz mutlaka abone olmayı ihmal etmeyin. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.